Abi ne yapıyorsun sen, delirdin mi? <laughs>
Efe doktor olarak bugün hayatımıza devam ediyoruz.
Abi sen pek doktora benzemiyorsun. <laughs> Arkadaşlar abicim delirdi.
Ben örümcek oldum. Bak.
Örümcek kan.
Örümcek korktun mu?
Korktum. Korktun mu?
Korktun mu?
Korktun mu? Arkadaşlar bugün abişimle doktor olacağız. Doktor Efe. Professional Doktor Efe.
Doktor Efe, Doktor Kaan.
Hayır. Easy Doktor Kaan, profesyonel Doktor Efe.
Ya ne alakası var? Ben senden daha iyi doktor olurum bir kere.
Hayır, ben senden daha iyi doktor olurum. Çünkü benim önceki geçmiş hayatımda sağlıkçı şeyim var yani. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar İlayda'yı çağırmadık.
Hangi önceki hayatında?
İlayda'yı çağırmadık. Çünkü İlayda birisini gelse kesin öldürürdü yani. Şimdi biz gidelim hastaneye. İlayda'dan doktor doktor olmaz. Adama gider şimdi yanlışlıkla bir şeyler yapar falan.
Evet, o konuda katılıyorum.
Abiş! Bu ne?
Efeciğim bu deneme şeyi deneme. Kaan'ın klonu üstünde deneme yapıyoruz.
Ha, kadavra bu, kadavra.
O ne abiş?
İşte böyle yapay beden. Bunun üstünde işte şey yapıyorlar, ameliyat yapıyorlar.
Ha burada doktor.
Geliştiriyorlar yeteneklerini.
Abiş gel hastayım. Selamünaleyküm.
Çok hastayım, yardım edin.
Lan Saden abi gelmiş.
Oğlum kendine gel, kendine gel.
Hastayım. Ayağım ağrıyor. Sırtım ağrıyor.
Dur dur, kendine gel.
Kolum ağrıyor.
Ya abiş bu harbiden deli. Ben şimdi hemen buna bir kalp masajı. 1, 2, 3, 4, 5.
Ben neredeyim?
Oğlum dur, adam öldürdün. Öldürdün onu.
Ben neredeyim? Nerede burası neresi?
Hastanedesin.
Hastanedesin.
Sen kimsin?
Ben Efe Berke, profesyonel doktor, prof doçent doktor. Bu da yardımcım Kaan Style'a.
Yardımcı. Sesli yardımcı.
Hastayım doktor bey. Bende Alzheimer var.
Ne var?
Bir dakika bir dakika.
Alzheimer.
Ha, 5 kere 5.
15.
Yanlış bildi. Tamam.
Siz
Bunu deli
İşte Alzheimer var, hatırlamıyorum.
şu spor salonu sahibi değil misiniz?
hastanesine atalım.
Bir bakalım neyiniz varmış.
Değil değil ya abi, bu kaslı falan değil ki, bu maymuna benziyor.
Yok, onun sahibinin ben kardeşiyim ya. Benim adım Ali.
He.
Ne?
Bir höh yapayım bakayım. Höh yap.
Ali, Ali.
Oha!
Bu protein tozundan ölmüş bu. Vallahi bak.
Evet.
Çok protein tozu almışsınız.
Abicim biz sana yardım edemeyeceğiz. Sen abicim sen git hadi. Sen git, başkası gelsin.
La oğlum gönderilir mi bir ilaç milaç yazalım.
Nasıl gitti ya? Sizi şikayet edeceğim.
Şaka yaptım abi, şaka yaptım abi, şaka yaptım, şaka yaptım.
Bekleyin.
Abi şaka yaptım.
Hastanenizi kapatacağım.
Abi şaka yaptım abi.
Yok ya. Yok ha.
Abi.
Özür dile. Özür dile.
Vallahi var ya. Zaten deliye benziyorsun. Polise söylerim, bu protein tozunu attırırım seni içeri. Yürü geç yukarı.
Ben gidiyorum, sizi şikayet etme.
Bir dakika kardeş al şu dur dur.
Ben de gideceğim, seni şikayet edeceğim.
Ya Allah'ım Efe ne yaptın ya?
Abi bu kötü ya, Allah Allah. Gelmiş protein tozunu basmış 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 gelmiş bize diyor. Neyse. Neyse bir tane daha yeni bekleyelim.
Böyle doktorluk yaparsan biz var ya böyle kalırız yani.
Ya yardımcı konuşma.
Doktor moktor olmayız.
Allah Allah. Allah yardımcısına bak ya.
Sensin lan yardımcı. Allah Allah, yaşa bak, başına bak, konuşuyor.
Allah yardımcısına bak. Geliyor burada bize kelime yapıyor. Otur oturduğun yerde sekreter. <laughs> Tamam tamam abi, şaka yaptım, kızma kızma. Tamam tamam tamam. Abi tamam tamam tamam. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi.
Ne tamam tamam ben de. Ne tamam tamam.
Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Geç içeri.
Allah Allah Allah.
Tamam abi üzülme ya.
Merhabalar.
O ses neydi abi?
Aha yine birisi geliyor.
Merhaba kardeş.
Merhabalar efendim.
Abi bu niye böyle konuşuyor?
Bilmem.
Benim sırtımda bir ağrı vardı. Bakma şansınız var mı?
Abicim tabi. Abicim bir nefes al derin derin.
Oo.
Oha ne oluyor abi? Abicim iyi misin? Tabi tabi.
Bir dakika bir dakika, ben bunun çözümünü biliyorum.
Abi kesin bunun...
Boğazına bir şey kaçmış.
Evet evet. Abi sen ayağa kaldırıyorum, tekmeyi basıyorum şuna. Aduket!
Ay ne yapıyorsunuz ya? Neyse tamam hadi ben gittim, görüşürüz.
Tabi tabi. Ne değişik insanlar varmış.
Allah harbiden bu değişikti işte.
Evet.
<laughs> Garip.
Tabi tabi. Arkadaşlar gelmiş bana burada. Böyle konuşuyor. Ay neyse. <laughs> Yapıyor. Ben hiç sevmem öyle. Değil mi abiş?
Vallahi ben de sevmem ya.
Peki.
Vallahi başka bir kimse gelmeyecek mi? Bu rahatmış ya doktorluk.
Abiş.
Lan.
Hastane, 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 hastane demek geldim. Hastaneye geldim. Ben burada korkayım. Hastaneye geldim ben. Hastane, hastane.
<laughs> Tabi tabi. Abi böyle deli hastanesi değil abicim.
Ne?
Hastaneye geldim. Bana aşı mı? Ne yapıyorsun sen
Yürü.
Ya kardeşim
ya?
İçeri geç içeri.
ne diyorsun?
Yürü yukarı.
Hastane, hastane, hastane. Doktor, doktor.
Ben şu iğneden bir tanesini alayım. Şuna bir yapak bu sakinleşsin.
Hastane, hastane.
Hop soktuk.
Aldım, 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 aldım.
Buna bir... Lan ne yapıyorsun?
Lan ne yaptın?
Kadavrayı aldı.
Ulan.
Ha oğlum <laughs> kendim böyle gördüm.
Ulan ya. Bari bırak haydi. Bıraksana kardeş. Şş, alo. Kardeşim sana diyoruz. Şş, alo.
Lan kadavrayı bırak kadavrayı.
Bıraksana.
Uy, uy. Nyam, nyam. Ben neredeyim ya?
Sana sakinleştirici yaptık.
Burası neresi?
Oğlum sen delirdin mi? Deli misin, divane misin? Ne bu hareketler ya? Hastanede biraz saygılı olsana. Neyin var? Ne hastalığın var? Söyle.
Ben annemi kaybettim.
Vay be. Başın sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı inşallah cennet olur. Amin.
Amin. Görüşürüz.
Babana da başsağlığı diliyorum. Ay. Ben sana üzüldüm.
Lan ne?
Üzüldüm üzüldüm.
Ha üzüldüm, öyle bir çığlık attın ki kulaklarım biraz şey oldu, çınladı böyle.
Ha. Doktor Efe.
Aa, yardım edin doktor.
Lan bu İlayda değil mi?
Ölüyor.
Aa İlayda. İlayda? İlayda.
Hop. Hop.
Lan ne oluyor?
Oğlum delirdin mi?
Ne yapıyorsunuz bakalım? İlk iş günü sizi ziyarete geldim. Nasıl şaka, beğendiniz mi?
Beğenmedik.
Ya çok komik, çok komik. Gerçi.
Dım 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 dım.
Hadi yürü bakalım, sana bir iğne yapalım, kendine gel.
Yok yok yok, almayayım ben, almayayım ben.
Yürü yürü
Ben
Hadi
yürü yürü.
size bir
gelmişsin <laughs> madem.
Yürü yürü, gelmişsin sen abi, iğnemizi şey yapalım.
size dur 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 bir dur dur bir dur bir dur bir size bir şey demem lazım. Size bir de kötü haberim var.
Heh, ne oldu yine?
Allah, arkanızda araba mı var yoksa o ne öyle?
Önce kötüyü. Ha, tabii yedik ben. Biz de yedik.
Bak hain hamsiye bak ya, hain hamsi.
Aynen aynen.
Arkadaşlar var ya, bu İlayda kadar hain bir hamsi yok yani. Bakın size gerçekten söylüyorum, İlayda kadar hain bir hamsi başka bulamadınız. Neyse ya. Abi bu doktorluk da ne zor işmiş. Çok garip garip insanlar geliyor. Adam akıllı insanlar gelse keşke ya.
Vallahi değil mi ya? Bu kadar insanla uğraşmak da biraz zor.
Evet abi ama bir de adam akıllı insanlar gelse eğlenceli olacak. Garip garip insanlar geliyor.
<laughs> Yani bilemedim o konuda. Bir de ambulans sürücülerin işleri de bayağı bir zor. Bak onda bir gün olabiliriz ha.
Ha, bir günün ambulans şoförü sürücüsü olduk. İyiymiş abi. Ama o da kötü ya abi.
O ambulans şoförleri biliyor musun? Yolda nasıl kullanıyorlar ama.
Evet. Abi hasta gelmeyecek mi ya?
Efe bir şey mi kokuyor?
Heh. Ne oluyor abi?
Sen pırtladın mı?
Hayır.
Bir şey kokuyor. Vallahi burası çok kötü bir şey kokuyor.
Abi yoksa kadavra mı yaptı?
Lan kadavra bir canın değil ki.
Ha doğru.
Ben bir kiviyim. İnsanlar beni yer. Doktor yok mu ya burada? Neredesiniz kardeşim siz ya?
O ne oluyor?
Doktor yok mu?
Ya geldi yine bir tane çatlak.
Buradayız kardeşim, buradayız buradayız.
Ben bir kiviyim. İnsanlar beni ham yapar yer.
Abicim sorunun varsa geç yukarı, yoksa lütfen çık dışarı.
Var var, tamam geldim.
Allah Allah ya. Biz de insanız. Oraya değil abicim, oraya değil, şuraya ya.
Oha. Oha, bu ne?
O ya kardeşim sana ne? Sen hastaneye gelmedin mi?
<laughs>
Ya abi ya ben anlamıyorum.
<laughs> Ya Allah. Ya gelsenize buraya bakalım neyiniz var neyiniz yok.
Evet doktor bey, size çok kötü bir şey söylemem gerekiyor.
Heh.
Şikayetiniz nedir?
Benim 2 ay ömrüm kalmış. Onu bir uzatsak olur mu ya?
Ya.
Nasıl iki ay ömrü kalmış? Kim dedi sana 2 ay ömrü kalmış diye?
Onu bir para verip uzatsak olur mu? 2 ay çok kısa çünkü benim daha yaşayacağım çok şey var.
Ha cennetten arsa mı satıyor sanki? Allah'ım tövbe tövbe aşağı.
Bak. Al sen şimdi şunu, bekle bir. Al şunu. 2 ay al. Dur. Ben seni yine anlayacağım ya. Allah Allah. Al şunu. Tamam, 2 ay uzatıyorsun, tamam.
Anam.
2 ay. 2 aycık ya. Bir 4 ay daha işim ya. 2 ay ne?
Kardeşim biz neyiz?
Ya biz senin hayatını kontrol edemeyiz ki.
Kardeşim sana kim söyledi?
Bak az mı geldi para? Bizim Mahmut söyledi.
Ya seni keklemişler.
Kardeşim sizin Mahmut seni trollemiş.
Nasıl söylemiş? 2 ay yerine 2 saniye mi dedi?
Senin bir şeyin yok.
Yok.
<gasps> Oha!
Hani bunun 2 ay ömrü var. 2 saniyede gitti adam.
Abi olay o değil. Harbiden gitti.
İşte ben de onu diyorum, gitti.
Ama 2 ay ömrü zaten arkadaşı söylemiş. Arkadaşı tövbe tövbe. Bu yaşadığım en garip olaydı bu arada.
Oğlum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Arkadaşlar bu neydi böyle ya? Abi niye kırdın orayı?
Bir hava alalım ya. Vallahi çok havasız kaldım abi.
Allah dışarı kaldım. Dışarı kaldım.
Ne yaptın, kendini kapattın.
Aa! Bak yine İlayda'nın sesi gelmeye başladı.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü.
Aa! Kapıyı aç abi.
Gelin buraya.
Açmam, sen aç. Açma açma, kapıyı açma.
Abi.
Yam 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 yam. Gelin buraya, kaçmayın.
Ha ben iyi yere saklandım valla. <laughs>
Lan.
Ben de saklandım.
Hop hadi bakalım. Hop. Isıracaksın.
Ben saklandım. Ben saklandım.
Ve gel buraya Efe.
Abi kötü abi, kötü abi, kötü abi, yardım et bana.
Kandırdım nazlı yarim, sonunda çılgın sözlerle kandırdım, sonunda hamsimi kandırdım. Allah.
Böyle bir şey yok ya. Abi sen nasıl bir insansın ya?
Ben istifa ediyorum arkadaş. Ben istifa ediyorum ya.
Ben de istifa ediyorum. Ben artık böyle bir şey olmak istemiyorum. Polislik daha kolaydı.
Ağlıyorum galiba. Doktor yok bu komşular. Galiba bayılıyorum.
Ya İlayda bir git ya. İlayda git ya Allah aşkına.
Bayıl ya, bayıl ya. Ben böyle doktorluk yapmayayım.
Abi bayılacağım.
Bayıl.
Anam midem bulanıyor.
Bayıl.
Anam ölüyorum galiba.
<coughs>
Siz nasıl doktorsunuz ya? Sizi Sağlık Bakanlığı'na şikayet edeceğim.
Abiş ne oldu? Abiş.
El Fatiha.
Boğazımda bir şey kaldı.
Çık.
Lan boğazımda bir şey kaldı. <coughs> Oh. Lan boğuluyorum, boğuluyorum, boğuluyorum.
Lan çık artık, orası boğaz.
Lan.
Abi.
Puh. Oh.
Ya sana ne oldu bu sefer? Herkes arıza veriyor. Aa, burada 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 burada.
Lan dün yediğim halkalı şeker boğazımda kalmış ya.
Burada öldü. <laughs> Herkes.
Abi ne garip adamsın ya. Orada sallanıyorum, geliyorsun orada. Aa, yapıyorum, sen buraya geliyorsun, kapıyı açıyorsun. İnsan bir şuraya bakmaz mı?
Ya ben can derdine düşmüşüm, sen burada dalga geçiyorsun ya.
<laughs>
Dün yediğim halkalı şeker boğazıma kaçmış.
Abi dün yediğin şey nasıl boğazına şimdi kaçabiliyor?
İşte ben de onu anlamadım. Herhalde yukarı doğru çıktı sindirime gideceğine.
Bir dakika abi.
<laughs>
<laughs> İyiydi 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 iyiydi.
Tabii. Hadi gider. Bir şey yap. Bir şey var. Bu arada benim karnım ağrıyor. Bir bana bir şey yapın. Röntgen falan çekin ya. Olmaz böyle.
Bak şimdi.
Ha.
Bak.
Bir varım, bir yokum. Nasıl?
Abi.
Ya.
Senden bir gıdım alsam mı ya? Zaten 3 parça bir şeysin.
Ne yapıyorsun? Isırıyor bak, ısırıyor. Isırma lan.
Efe Efe abi, Efe abi, Efe abi.
Sen yamyam mısın?
Harbiden karnım ağrıyor.
Heh efendim.
Bir şey yapsan, bir röntgen çeksen lütfen.
Tamam gel hastaneye gidelim, 2 dakika bir çekelim. Gerçekten ciddiyim.
Harbi ya.
Ben artık doktor değilim, gülebilirim.
Röntgen çek ya valla.
Abi.
Acaba osuracağım ki geçme şansı var mı?
Ne abi İlaydacığım?
Bir osursam diyorum, karımın ağrısı geçme şansı var
<laughs> Oğlum sen.
Bence içinde bir gaz sıkışması olabilir.
mı?
Bence sal gitsin ama uzaklarda
Oh, bak sana geleyim
İlayda
sal onu.
bak.
şuraya geç, şuraya geç.
Uzak durun benden. Heh, geldim tamam geldim.
Şuraya geç. Heh, geç bakalım. İlayda karnında bayağı bir gaz sıkışması var.
Bir dakika. Ben o soru şimdi...
Bunun şimdi atom bombası gibi patlar. Bence uzaklaşalım.
Evet bir uzaklaşalım.
Yok yok. Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar bazen insanlar osurabilir.
Nasıl olmaz? Tövbe tövbe.
Bunlar olabilir. O yüzden
Aaaa! Lan! Abi o nasıl bir osuruktu? Ölüyorum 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 ölüyorum.
Ben dedim sana, ben dedim sana kaç diye.
Bana osurunu silah gibi fırlattı.
<laughs> O neymiş?
<laughs> Tövbe tövbe.
Nükleer silah savaşlarda kullanılması yasak olan.
Harbiden ha. Harbiden abi. Iy, pis gibi kokuyorum. Çok pis kokuyorum. Pis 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 pis.
Abiler şehri karantinaya almak durumundayız. Alın bu kıyafetleri giyin.
Evi karantinaya aldım, giremezsin.
Belediye baş. Alın bunları giyin, alın bunları giyin, alın bunları giyin.
Gir.
İlayda'yı alma abi. İlayda'yı alma eve. Hoş hoş kış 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 kış.
Alın bunları. Bunlar radyasyonel kıyafetler. Giyer misin lütfen?
Ya kıyafete bile kokutmuşsun ya.
Abi bazen var ya abartıyorsun ha.
Abi bence sen abartıyorsun İlayda yani. Osurmayı abartan tek insan sensin.
Bir dakika bir dur bakayım bir. Şöyle bir şeyim vardı benim. Nerede o? Bir dakika neydi o?
Bak yine ne yapacak acaba? İlayda bak artık vuracağım seni.
Dur dur.
Yapma.
Ha.
Ney?
Yok yokmuş ya. Tüh olmadı.
Abi bence sen yavaştan videoyu bitir. Biz kaçalım.
Arkadaşlar izlediğiniz için sağ olun. Gördüğünüz gibi doktorluk hiç kolay bir meslek değilmiş yani. Çıkan videoları izleyebilirsiniz. Hoşça kalın ve bay bay.